Merhaba arkadaşlar. Bugün de Bitcoin Legend'i tanıtalım size. BİTCOİN Legend BCL. Bu da bir madencilik kazım. Yani verir vermez tabi bunun garantisini veremeyiz. Yani deneyeceğiz. Denemekten zarar gelmez. Denemek isteyen arkadaşlar varsa uygulamasını indirecekler. Mail bağlıyoruz buna. Mail bağlayarak giriş yapıyoruz. 24 saatte bir şu ortadaki kısma tıklayarak ödülümüzü alıyoruz. 15 günü kalmış. Son 15 gün. Günlük yaklaşık 12 BCL veriyor günlük normalde. Referans getirirseniz bir referansım var benim. 15 BCL'ye çıktı. Tanesi 0.75, 75 cent 1 BCL. Ayrıca referansla girerseniz eğer, ben de arkadaşın referansıyla girmiştim. 10 BCL ile başlıyorsunuz. Referanssız girerseniz 0 bakiye ile başlıyorsunuz. Siz referans verirseniz sizin referans verdiğiniz kişi yine 10 BCL ile başlayacak. Size de 50 BCL'ye gelecek. Burada da görüyorsunuz bir arkadaşımız gelmişti. Uygulamayı indireceksiniz. Uygulamayı indirdikten sonra üyelik işlemlerini yaparken orada mail bağlama kısmı var. Maili bağlayacaksınız. Referans kodumuzla gelirseniz memnun olurum. Bana da 50 BCL gelmiş olur. Referans kodumu arıyorum da uzun süredir giriş yapmıyordum. Öyle ayarlarına pek bakmadım açıkçası. Süresi uzun zaten. Şuradan alıyorduk sanırım. Buradan değilmiş. Neredeymiş onu beraber bir bulalım. Referans, referans, referans. Tavsiye kodumuz evet burada yazıyor. Bunu açıklama kısmına da yazacağım. Uygulamayı indirip bu kodu yazarsanız veya başka bir arkadaşınızın varsa onun referans koduyla girerseniz 10 BCL ile başlayacaksınız. Referanssız girerseniz 0 bakiye ile başlıyorsunuz. 0 BCL ile, bilginiz olsun. Bunu da kopyalayalım. Herkese bol kazançlar.